Selam beyler, herkesi Fenerbahçe Spor Kulübü haber kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe Spor Kulübü ile ilgili her şeyden haberdar olun. Kanala abone ol, beğen ve paylaş. O zaman başka bir içeriğe geçelim. Eden Hazard'ın transfer iddiası, son dakika gelişmeleri, son gelişmeler, Fenerbahçe transferden beklentiler. Bu amaç kanala abone olunun, beğenin ve başvurun. Chelsea'den transfer ettiği Michy Batshuayi ile hücum kadrosunu güçlendiren Fenerbahçe, Belçikalı bir isim daha buldu. Taraftarlarını sevindirecek büyük bir transfer hedeflediği iddia edilen Sarı-Ozul ekibi, Real Madrid'deki durumu belirsiz olan Eden Hazard ile ilgileniyor. İşte detaylar. Chelsea'den transfer olan Michy Batshuayi ile hücum hattını güçlendiren Fenerbahçe'de Belçikalı bir isim daha ortaya çıktı. El Nacional haberine göre, taraftarlarını büyük bir transferle neşelendirmek isteyen Fenerbahçe, Real Madrid'deki durumu belirsiz olan Eden Hazard ile ilgileniyor. Ayın sekizine kadar vaktim var. Fenerbahçe'nin hem Avrupa Ligi'nde hem de Süper Lig'de başarılı olmak için güçlü bir ekip kurmak istemesi dikkat çekse de Mavilarıların Avrupa ana liglerindeki transfer dönemi sona erdi ancak Süper Lig'de sekizinci sıraya kadar devam ediyor. Ve bu nedenle Hazard'ın büyük bir rakiple karşılaşmayacağı belirtildi. Sorunlu maaş. Ancak transferin önündeki en büyük engel Hazard'ın yüksek maaşı. Belçikalı as, maaşını düşürmeyi kabul ederse ve Fenerbahçe maaşının büyük bir kısmını öderse, bir değişiklik olabilir. Ancelotti'nin sözleri. Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti, son yaptığı açıklamalarda Belçikalı ası beklentilerin altında kalmasına rağmen oyuncunun gerisinde kaldı ve ona daha fazla süre vereceğine söz verdi. Ancak Eden Hazard bu sezon sadece otuz dokuz dakika forma şansı bulabildi. Yerini kaybetti. Real Madrid'de üç yıl forma giyen Hazard, Vinicius ve Rodrigo'nun yükselişinin ardından kadrodaki yerini kaybetti. yüz on beş milyon euro ödedi. iki bin on dokuzda Chelsea'den yüz on beş milyon euroluk devasa bir transfer ücreti ile transfer edilen Hazard, Platon Beyazlar'da beklentilerin altında kaldı ve sık sık sakatlık sorunlarıyla boğuştu. otuz bir yaşındaki futbolcu, geçtiğimiz sezon çıktığı yirmi üç maçta bir gol iki asistlik performans sergiledi. Real Madrid'in Eden Hazard için yeni rolü. İspanyol devlerinden Real Madrid'e transfer olduğu günden bu yana beklentileri karşılayamayan Eden Hazard'ın geleceğiyle ilgili çarpıcı bir gelişme yaşandı.
Takım içindeki seçenekleri değerlendirmek isteyen teknik direktör Carlo Ancelotti'nin Belçikalı yıldıza sahte dokuz numara vermeyi planladığı iddia edildi. İspanyol devlerinden Real Madrid'e transfer olduğu günden bu yana beklentileri karşılayamayan kadroda Eden Hazard'ın geleceğiyle ilgili gösterişli bir gelişme yaşandı. A S'de yer alan habere göre, takım içindeki seçenekleri değerlendiren teknik direktör Carlo Ancelotti, iki bin on dokuzda takıma transfer olduğundan bu yana beklentilerin altında kalan Eden Hazard'a yeni bir rol vermeyi düşünüyor. Benzema'yı değiştirmek için. İspanyol devin teknik ekibi, iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi olan Belçikalı ası, yanlış numara dokuz olarak atamak istiyor. Plana göre Hazard, Karim Benzema'nın oynamayacağı veya dinlenmeyeceği maçlarda bu pozisyonda görev yapacak. Takımın yedek forveti Borja Mayoral olacak. Yerini kaybetti. Real Madrid'de üç yıl forma giyen Hazard, Vinicius ve Rodrigo'nun yükselişinin ardından kadrodaki yerini kaybetti. yüz on beş milyon euro ödedi. iki bin on dokuzda Chelsea'den yüz on beş milyon euroluk devasa bir transfer ücreti ile transfer edilen Hazard, Platon Beyazlar'da beklentilerin altında kaldı ve sık sık sakatlık sorunlarıyla boğuştu. Eden Hazard'ın Real Madrid'deki geleceğiyle ilgili açıklaması. Real Madrid'de geçirdiği süre boyunca beklentilerin altında kalan Belçikalı yıldız Eden Hazard, takımdan ayrılabileceği yönündeki söylentilerin aksine takımda kalacağını ve gelecek sezon çok daha iyi olacağını söyledi. Şampiyonlar Ligi'ni bir kez daha müzesine taşıyan Real Madrid'de Eden Hazard'ın performansı hayal kırıklığı yaratıyor. Belçikalı yıldızın yaz transfer döneminde takımdan ayrılabileceğine dair söylentiler olsa da kendisi aynı şekilde düşünmüyor. Takımdan ayrılmayı düşünmediğini söyleyen Eden Hazard, üç yıldır buradayım. Çok fazla sakatlık ve ekstra durum yaşadım. Ama gelecek yıl gideceğim. Bu takım için her şeyimi ver. Bu kanalda Fenerbahçe takımıyla ilgili tümden oluşmaktadır.